İstanbul Ticaret Borsası, İstanbul ve Türkiye'nin hizmetinde. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral ve beraberindeki İSTİB heyeti, İstanbul İl Milli Eğitim Müdürü Levent Yazıcı'ya nitelikli iş gücü sağlayacak mesleki eğitim konularını değerlendirmek üzere bir ziyaret gerçekleştirdi. İSTİB heyetinde Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Hakkı İsmet Aral'ın yanı sıra Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Alaaddin Altuntaş, Mehmet Beşir Kılıç, Yavuz Hacı Ömeroğlu ve Meclis Üyesi Şerafettin Taş'tan yer aldı. İSTİB Ocak ayı meclis toplantısı İSTİB Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap yönetiminde gerçekleştirildi. İSTİB Başkanı Ali Kopuz yaptığı konuşmada iklim krizine dikkat çekerek Anadolu toprakları verimliliğiyle bilindiğinden Türkiye'de suyun bol olduğu sanılıyor. Ancak Türkiye su stresi altında olan bir ülke. Bu yüzden su kaynaklarımız başta olmak üzere doğal kaynaklarımızı daha dikkatli kullanmalıyız ifadelerini kullandı. Toplantı sonunda meclis üyeleri sektörlerine ait sorun ve çözüm önerilerini dile getirdiler. Türkiye İhracatçılar Meclisi önceki dönem Başkanı İsmail Gülle, İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret etti ve yeni dönem için hayırlı olsun dileklerinde bulundu. TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Basın İlan Kurumu'nun otuz birinci dönem olağanüstü toplantısına katıldı. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, TOBB Başkan Yardımcısı ve İSTİB Başkanı Ali Kopuz ve beraberindeki TOBB heyeti, Bolu Ticaret ve Sanayi Odası'nı ziyaret ederek yeni dönemin hayırlı olması dileklerinde bulundular. Ayrıca ziyaret vesilesiyle TOBB Yönetim Kurulu toplantısı Bolu'da gerçekleştirildi. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya, İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz'u ziyaret ederek yeni çalışma dönemi için hayırlı olsun dileklerinde bulundu. Gıda sektörüyle ilgili gelişmelerin de görüşüldüğü ziyarette İSTİB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları İlhan Koyunseven, Hakkı İsmet Aral, Sayman Üye Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Alaaddin Altuntaş, Yavuz Hacı Ömeroğlu, Ömer Tekin Aslan, Zülküf Kopuz, Mehmet Beşir Kılıç ve Zeki Aslan da hazır bulundu. İSTİB Başkanı Ali Kopuz, seçimden sonra oluşan yeni yönetim kurulu üyeleriyle Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu'na ziyarette bulundu. İSTİB heyetinde Başkan Ali Kopuz'la beraber Yönetim Kurulu Başkan Yardımcıları İlhan Koyunseven, Hakkı İsmet Aral, Sayman Üye Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Alaaddin Altuntaş, Yavuz Hacı Ömeroğlu, Ömer Tekin Aslan, Zülküf Kopuz, Mehmet Beşir Kılıç, Ali Taş Gülen ve Genel Sekreter Şule Karadeniz'de yer aldı.
İSTİB Başkanı Ali Kopuz, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle düzenlenen Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Ekonomiye Değer Katanlar Ödül Töreni'ne katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ödül töreninde yaptığı konuşmada bölgemizde yaşanan sıcak çatışmalara rağmen Türkiye'nin yıldızı daha çok parlıyor. Bir dönem sadece krizlerle, darbelerle gündeme gelen Türkiye artık ekonomik büyümesiyle, diplomatik hamleleriyle kendinden söz ettiriyor dedi. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, mübarek üç aylar dolayısıyla yayınladığı mesajda, üç ayların ve mübarek Recep ayının aziz milletimiz ve İslam alemine birlik, bereket ve hayırlar getirmesini temenni ediyorum dedi. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı Rıfat Hisarcıklıoğlu, TOBB Başkan Yardımcısı ve İMEAK Yönetim Kurulu Başkanı Tamer Kıran ve TOBB Yönetim Kurulu Üyesi Öztürk Orhan, İstanbul Ticaret Borsası'nı ziyaret ederek yeni oluşan İSTİB yönetimi ve meclisin hayırlı olması dileklerinde bulundular. İSTİB Başkanı Ali Kopuz ve Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap tarafından karşılanan heyetin ziyaretinde İSTİB Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven, Sayman Üye Recep Salih Al, Yönetim Kurulu üyeleri Zeki Aslan, Ömer Tekin Aslan ve Yavuz Hacı Ömeroğlu da hazır bulundular. Gıda sektörünün ihtiyaç duyduğu et teknolojileri alanında nitelikli iş gücü yetiştirilmesi için İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü ile gerçekleştirilecek çalışmalar kapsamında İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu ve meclis üyelerinden oluşan katılımcılarla bir hazırlık toplantısı yapıldı. Toplantıya İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Sayman Üyesi Recep Salih Al, İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu üyeleri Ömer Tekin Aslan ve Yavuz Hacı Ömeroğlu, İstanbul Ticaret Borsası Meclis üyeleri Ahmet Yücesan ve Şerafettin Taş'tan katıldı. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Adana Sanayi Odası'nı ziyaret etti. Güncel ve ekonomik değerlendirmelerin görüşüldüğü ziyarette Başkan Kopuz, TOBB Yönetim Kurulu üyesi ve Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç ve yeni oluşan Adana Sanayi Odası yönetimine hayırlı olsun dileklerini iletti. Ziyarette Adana Ticaret Borsası Başkanı Şahin Bilgiç de bulundu. İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Adana'da düzenlenen Tarımın Yeni Yüzyılı, Üretime Gönül Verenler Ödül Töreni'ne katıldı. Tarım ve Orman Bakanı Profesör Doktor Vahit Kirişçi'nin katılımlarıyla düzenlenen programda İstanbul Ticaret Borsası, gıda israfını engellemeye yönelik çalışmalarıyla ödüle layık görüldü. Ödülü İstanbul Ticaret Borsası Başkanı Ali Kopuz, Türkiye Büyük Millet Meclisi Tarım, Orman ve Köy İşleri Komisyonu üyesi Abdullah Doğru'dan aldı. İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Ali Kopuz, Regaib Kandili dolayısıyla yayınladığı mesajda, Regaib gecemizin milletimiz ve İslam alemine birlik, hanelere ve vatan toprağına bereket, tüm insanlığa hayırlar getirmesi temennisiyle cümle Müslümanların kandilini kutlarım dedi.
İstanbul Ticaret Borsası'nın düzenlediği Borsa Meydanı'nın Ocak ayı toplantısında ev dışı tüketim sektörü masaya yatırıldı. Açılış konuşmasını İSTİB Meclis Başkanı Ahmet Bülent Kasap'ın yaptığı toplantıda televizyonlardaki gastronomi programlarının yanlış bir algı oluşturduğuna dikkat çekilerek sektöre yönelen gençlerde hayal kırıklığına yol açtığı belirtildi. Moderatörlüğünü gazeteci Celal Toprak'ın yaptığı toplantıya İ S O Endüstriyel Yemek Sanayi Meslek Komitesi Başkanı ve İ S O Meclis Üyesi Sedat Zincirkıran, Yemek Sanayicileri Dernekleri Federasyonu Başkanı Hüseyin Bozdağ, Ev Dışı Tüketim Tedarikçileri Derneği Başkanı Melih Şahinöz ve İSTİB Meclis Üyesi Süleyman Tarakçı konuşmacı olarak katıldı. İstanbul Ticaret Borsası'nın başarıyla tamamlanan I S O dokuz bin bir kalite denetimleri sürecinde katkıları dolayısıyla iç denetçilere teşekkür belgeleri İstanbul Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı İlhan Koyunseven tarafından verildi. İstanbul Ticaret Borsası'nda hizmet yılına göre beşinci yıl ve katlarını tamamlayan personele ise teşekkür plaketleri İstanbul Ticaret Borsası Genel Sekreteri Şule Karadeniz tarafından takdim edildi.